Herkese merhaba. Bugün günlerden salı. Kosova'da saat şu an 12.40. Kosova'dan ayrılmama da 2 gün kaldı. 26'sında ayrılıyorum. Bugün sizlere Demiryolu Müzesi'ni, Kosova Etnografya Müzesi'ni, Kosova Ulusal Müzesi'ni göstereceğim. Her zamanki gibi hava yine soğuk. Her yer kaldığım yere 10 dakika, 15 dakika yürüyüş mesafesi uzaklığında. Eğer siz de böyle bir yer istiyorsanız Parlament Otel'de kalabilirsiniz. Ben 5 gün kalıyorum burada. 5 günlüğüne 252 euro verdim. Sadece kahvaltı dahil. Yani odaları temiz, çalışanlar güler yüzlü, samimi insanlar. Yani burayı gerçekten öneriyorum. Kosova Ulusal Müzesi'nin yanındayım. Kaldığım otel hemen dibi. Burası kaldığım otel. Burası da Ulusal Müze. Şu an renovasyon nedeniyle kapalı. Burası. Şansımıza renovasyon var içeride. O yüzden içeriye almıyorlar. Yolumun üstünde Priştine Saat Kulesi var. Öyle görmüş oldunuz siz de. Müze burasıymış. Çevresi civarı böyle. Bahçesi böyle. Güzel bir bahçesi var. Yalnız bu evlerin içine girebiliyoruz mu? Bilmiyorum. Girsek iyi olur. Ha, burası açıkmış. Buraya bir girelim. Ücretli mücretli bir şey mi var? Burası böyleymiş. Burası bildiğimiz ev. Eski köy evi. Burası neymiş? Bura büyük ihtimal tuvalet ya da banyo olabilir. Burada ne var? Ha, burası da balkon. Ha, giriş, evin girişi. Burada imza atıyorlar. Biz de bir yazı yazalım. Bir de imzamızı atalım. Daha önce gelenler de yazmışlar. Türkiye'den sevgilerle. Soğuk kış gününde içimizi bu kadar ısıtan ve hiç yabancılık çekmediğimiz bu şehre yeniden gelmek dileğiyle. Kosova insanlarını çok sevdim. İç mekan böyle. Gördüğünüz gibi. Adımızı yazıp imzamızı da attık. Şu küçük dışı yeşil yapıtların içine giriliyor mu acaba? No entry. Burada ne var?
Odunluk modunluk gibi bir şey herhalde. Buraya girmek istedim de gelecek yıl açılacakmış. Kapalıymış. Öyle bir zamana denk geldim ki her yer kapalı. Vallahi evdeki hesap çarşıya uymuyor. Şimdi National of Gallery Kosova'ya gidiyorum. Size orayı göstermeyi planladım. Şaka gibi arkadaşlar. Satılan sigaralara bakın. Önümden bir tane hayvan geçti. Burada bu hayvanlar çok var, yemin ederim. Böyle bir bağırındırıyorlar arabayı. İçimiz eriyor, eriyor. Dışarısı çok soğuktu. Bir tane kafeye geldim. Sütlü baklava yiyeceğim. Bir de çay. Toplam 2,5. Dostlar, müzeye geldim. Şimdi birazdan giriş yapacağım. Burada üniversite var. Üniversitenin karşısında. Üniversitenin ismini de yazarım köşeye bir yere. Kolayca bulursunuz. Kütüphane. Diğer videomda görmüşsünüzdür. Burası Katedral Saint Mother. Burası da Etnografik Müzesi. Müzenin girişinde böyle bir fotoğraf var. Şimdi müzenin içindeyim. Size müzenin içini göstereceğim. Burası birinci kat. Burada bir eski bir televizyon var.
It never worked out fine. I watched it fall away.
Şimdi ikinci kata çıkıyorum.
It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go.
There's no time to be scared.
Müzenin tamamı bu kadar arkadaşlar. Bu görsellerden oluşmakta. İlk videoda bahsettiğim terk edilmiş dediğim kütüphane meğersem kapalı günüymüş o gün. Ben şimdi içeriye gelip size içeriği göstereceğim. İçeride şurada bir Amerikan köşesi var. Dostlar, ben bu kütüphaneyi terk edilmiş sandım ama değilmiş. Ben kapalı gününe denk gelmişim. İçeriye göstereyim size. Kütüphanenin içi, yani dışarıdan terk edilmiş gibi görünen kütüphanenin içi böyleymiş. Kosova haritası galiba. Bu da buranın projesi. Buranın kapılarını öyle bir kapatmışlar ki. Yani ilk gün terk edilmiş sandım. Şans eseri baktım açık. Dedim hemen bakayım. Size de göstereyim dedim. Şuralar neresiymiş? Burası böyle. Hem aşağısında yukarısında ne var diyeceğim de ışık mışık yok. Bura açılıyor mu acaba? Yok, kilitli.
Buranın içi böyleymiş arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Terk edilmiş sandım ilk başta, ilk gün gördüğümde. Ama terk edilmemiş. Kapalıymış sadece. Ama öyle bir kapatmışlar ki kapıyı zincirle falan. Hani ilk gören kişi benim gibi terk edilmiş sanar. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.